Sansür Futbol'dan herkese selamlar. Sevgiler, ben Muzaffer Can Bedir, Ahmet Konanç ile birlikteyiz. Ahmet abi, Fenerbahçe gündemine hoş geldin.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz. Sen de hoş geldin Muzaffer.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
İyiyiz. Biraz Hodri Meydan, biraz burası. Ha?
Senle bu ara çok içli dışlı olduk Ahmet abi.
Her yerde senleyiz.
Ama bir şey değil mi? İyi bir uyum yakaladık. Xavi ve Iniesta gibi olduk.
Yakaladık. <laughs> Evet. Asensio Talisca gibi ya da Fenerbahçe'den örnek verelim.
Heh, ya da öyle diyelim. Asistleri ben yapıyorum, golleri sen atıyorsun.
Baba, Talisca 2 gol. Bir tanesi de dönen topu Musaba tamamladı.
Evet.
Beşiktaş'taki gol ortalamasının üstüne çıkmış. Beşiktaş'taki katkısının üzerinde sadece gol değil, oyunun geneli itibariyle Prime'ın prime'ı bir Talisca var. Şampiyonlukla taçlandığı zaman daha anlamlı tabii. Bakıyorsun bir tık yanına Asensio var. Oyuna girince Jhon Duran olayı ne kadar değiştiriyor. Topu orada tutuyor.
Tabii.
Mesela bir tane pozisyon oldu Alanya maçında. Top Alanyalılara gidiyor. Aa, bir baktım orta sahaya kadar Jhon Duran gelmiş. Topu bir aldı. Arkaya koşu atan bir arkadaşı vardı soldan. Ona bir bıraktı. Bak ne kadar farklılaştırıyor. Keşke maça Jhon Duran'la başlasaydı hoca. Şimdi bu birazdan anlatacağımız transferler de gerçekleşirse Fenerbahçe şampiyonluk yolunda çok büyük bir iddialı duruma gelecek. Çünkü bir hakem sıkıntısı var, devam ediyor. Fenerbahçe konuşmadığı için çok konuşulmuyor ama Galatasaray hakeme rağmen, Halil Umut Meler'e rağmen yendin. Bu maçı Mehmet Türkmen'e rağmen kazandın. İşte kaliteni yükseltirsen hakeme rağmen de şampiyon olma ihtimalin yüksek.
Ya hakikaten Fenerbahçe son dönemde gazı almış gidiyor ama sen bunu hep altını çiziyorsun. Fenerbahçe hakem hatalarıyla alakalı konuşmamayı tercih ediyor bu sene. Doğru mu yapıyor, yanlış mı yapıyor?
Ya şöyle.
Bunu tabii bize sonuçlar gösterecek birazcık daha ama yani günün sonunda her şey istediğin gibi ilerliyor. Ama sen bir kriz anında nasıl konuşursunuz o zaman diyorsun, değil mi?
Ya şimdi hakem konuşmaktan konuşmaya fark var. Konuştuğun zaman etkin olacak. Şimdi Galatasaray'ın bir lobisi var. Galatasaray hakem konuştuğu zaman çok yangın yaparak konuşuyor. Ne oluyor? Samsun'un penaltısı verilmiyor. Barış Alper atılmıyor. Lemina sarı kartı zaten geç görmüş. Topa vuruyor. İkinci sarı kırmızı atılmıyor. Sonra Galatasaray yenilmesi gereken Antep maçından puan alıyor. Yenilmesi gereken Samsun maçından puan alıyor. Etti sana 2 puan. Zaten arada var 1 puan fark. Bugün Fenerbahçe'nin puan durumunda önde olup lider olması lazım.
Evet.
Yani hakem adaleti olsa şu anda Fenerbahçe'nin rakibi ligde Trabzonspor.
Trabzonspor'un da çok doğrandığı yerler oldu. Galatasaray üçüncü olması lazım şu anda. Ya Galatasaray taraftarı 3 yıldır şampiyon olmuş takımına bu olağanüstü tepkiyi niye gösteriyor? Onlar da birçok şeyin farkında. Yani bu hakem takdir hakları bu kadar Galatasaray'ı bulmasa Galatasaray şu an 3. falan. Dolayısıyla hakem gerçeği var. Fenerbahçe konuşmuyor. Belki biz konuşunca karşı taraf bunu kullanacak diyorlar. Ya da bizim başka dertlerimiz var, onları da işin içine katar, takımın havasını bozarlar diye düşünüyorlar. Ama hakem mevzusu var. O zaman ne yapacaksın? İşte böyle transferlere yöneleceksin. Kante transferi çok önemli. Bak, Kante gelince Fred'i de aramayacaksın. Fred insanları yanıltmasın. Fred'in zikzakları çok büyük. Bu maçta Asensio'ya bıraktı. O da Talisca'ya verdi. Gol oldu. Bunu her maçta yapamıyor. Ama Fenerbahçe'de her maçta yapması lazım. Yapamayıp pas hatasıyla rakip pozisyonu doğmasına sebep olan çok hatası da var. Pas kaybı böyle. Kante'nin rakamlarına baktım ben. Topu ön tarafa taşıma oranı da çok yüksek. Fred'den de çok yüksek. Yani Kante sadece süpürücü değil.
Yüksektir tabii abi. Değil değil.
Öne doğru oyunu taşıyan adam rolünde de çok yüksek. Kante'nin Fenerbahçe'yi çok rahatlatacağını, şampiyonlukta tek başına Kante'nin bir %25, %30'luk bir fark yaratacağını da düşünüyorum. O yüzden de çok istiyorlar. Sen sorunca da anlatırız son durumları.
Peki aynen.
Ama bir tek Kante için gitmediler oraya.
Kante, evet, Kante'ye birazdan geliriz ama asıl mesele senin başlıkta da söylediğin gizli operasyon Nunez'miş dedin. Şimdi Nunez ismi beni çok heyecanlandırıyor abi. Benim çok beğendiğim bir oyuncu. Yani belki bekleneni veremediği zamanlar da oldu Liverpool'da ama genel olarak çok beğendiğim bir oyuncu.
Al Hilal'e gitti.
Fenerbahçe. Evet, şu anda Al Hilal'de. Fenerbahçe Nunez'le mi ilgileniyor? Birinci sırasında mı gündemde?
Bak.
Forvet özelinde.
Birinci sırada Lookman var.
Peki.
İtalya seyahati olacak birkaç gün içinde. İlk hedef Lookman. Lookman başlangıçlı listede forvetler için çeşitli temaslar yapılacak. Ama Darwin Nunez'in menajeriyle bundan önce Kante için Arabistan'a gidildiğinde, Dubai, Arap Yarımadası'na gidildiğinde görüşüldü.
Hı hı.
Bu en son gittiklerinde de yani Fenerbahçe'nin Darwin Nunez'e, Uruguaylı golcüye ilgisi bitmiyor. Al Hilal'deki bu futbolcunun menajeriyle de son seyahatte bir daha görüşmüş Ertan Bey, Devin Bey, Ömer Bey. Bu üçlü. Bu büyük transferin, Darwin Nunez transferinin nasıl yapılabileceğine dair Fenerbahçe'de planlar çalışılıyor. Yani zor mu zor? Çok zor. Olma ihtimali yüksek mi? Değil. Ama bazen bir araba almaya çalışırsın, bir ev almaya çalışırsın. Ben burayı alamam dersin, ben bunu alamam dersin. Sonra şartlar değişir. Bir şeyler olur. İşler yoluna girer. Bir yerden para gelir. Fiyatı düşer, alırsın. Hani Fenerbahçe'nin de Darwin Nunez'de böyle bir takibi ve görüşmesi var.
Hı.
Zor mu zor?
Tabii.
Son seyahatte Uruguaylı golcünün menajeriyle ikinci defa görüşüldü. Bak söylüyorum. Oyuncu da gelmeye sıcak ama orada aldığı 25 milyon euro maaş var. Bunu bana sağlayabilir misiniz? Biz bunu nasıl sağlarız? Kulübünden nasıl çıkarırız? Önce kiralık vesaire. Bunları konuşuyor Fenerbahçe.
Zor mu? Çok zor. Ama burada bir süreç var. İki kere temasa geçildiğine dair detaylar var. Bunu paylaşmak istiyorum. Darwin Nunez'i duymaya devam edeceksiniz.
Yani gelirse tabii inanılmaz bir iş olur ama abi bahsettiğin rakamlar da gerçekten çok yüksek yani. Yani Galatasaray verdi de ne oldu?
Şampiyon oldu.
Doğru söylüyorsun.
Yani yıldız oyuncuyla oynanır. Bak.
Nunez Osimhen etkisi yaratır mı ama?
Valla Osimhen üzerinden kıyaslamak istemiyorum. Şu anda Osimhen'e kıyaslanacak bir performansı da yok. Ama Kante var ya, biliyorsun özellikle bizim ligimizde orta saha çok çok önemli.
Abi orası beni de çok heyecanlandırıyor. İstiyorsan gelelim. Yani golcü konusu zaten gündemde sıcak ve merakla da bekliyoruz ne olacağını günün sonunda ama Kante ve McKennie planı dedin sen.
Gelelim Kante'yi sor bana. Evet.
Kante'yi sorarken bunu da bağlamak istiyorum.
Ha, bak çok güzel geldin. McKennie nereden çıktı o zaman diyorsun.
McKennie ne alaka diyorum yani şu an sana.
Şimdi bak. Fenerbahçe Kante'yi hemen istiyor.
Hı hı.
Kante yıllık 30 milyon euroluk teklife rağmen Al Ittihad'ın teklifini kabul etmedi. Yarısı kadarına bonuslarla dahil 14-15 milyon euroluk Fenerbahçe'nin teklifini kabul ediyor. Demek ki artık çok paralı işi yok. Buradan Dünya Kupası'na daha rekabetçi bir ligde daha rahat gideceğini düşünüyor. Adam da gelmiş 34 yaşına, son Dünya Kupası. Daha hazır gitmek istiyor. Parayı bu yüzden önde tutmama nedeni bu. Burada da bedava oynamayacak ama. Bununla birlikte Fenerbahçe oyuncuya Avrupa Ligi var. Bu sene final Beşiktaş'ta, bizim İstanbul'da, onun stadında biz bu Avrupa Ligi'ni hedefliyoruz demiş Fenerbahçe.
Hı hı.
Bunlar da hep etken. Dünya Kupası, Avrupa Ligi hedefi, az da para vermiyor yine Fenerbahçe. Burası Avrupa, Fenerbahçe. Şampiyon olunca Türkiye'de Şampiyonlar Ligi'ne direkt gidiyorsun tekrar. O da Fenerbahçe'nin sayesinde oyuncu gelmeyi çok istiyor. Al Ittihad'la da ortak yol bulunması an meselesi diyorlar. Başkan bizzat devreye girmiş. Hatta söyleyeyim, bir daha söyleyeyim. Alanya'da maçtan sonra otururken locada yanında yöneticilerle arayıp görüntülü görüşüyorlar Kante ile. Başkan Kante'ye Fenerbahçe tezahüratı yaptırıyor. Bak, net bilgi. Dolayısıyla ortam hazır. Oyuncu tamam. Bir ara menajeri çok fiyat istemiş.
Komisyon değil mi?
Komisyon onu da düşürmüşler. Bedava çıkaracağım dedin. Çıkaramıyorsun. Onlara bonservis vereceğiz bir şekilde diye. Tahminim bir 4 milyon falan bonservis verirler. Alırlar. Bu kalitede bir oyuncu için normal.
4 milyon iyi abi. Çok iyi hatta.
Normal. Yani Kante gelecek demeyeyim ama gelme ihtimali çok yüksek ve Fenerbahçe'yi çok yukarı çıkaracağını da düşünüyorum. Ha şu bilgiyi de aldım. Yönetime yakın kaynaklar diyeyim. Biz diyorlar Kante'nin parasını hazırladık.
Hı hı.
Orada bir sıkıntı da Conceição, Saadettin Saran Başkan'ın teknik direktör adaylarındandı. Yine mi Portekizli diye tepki gösterilince kamuoyunda Fenerbahçeliler tarafından Conceição kaldırıldı rafa. O da gitti Al Ittihad'a teknik direktör oldu. O da bir gıcıklık yapmış.
Biraz intikam, rövanş mantığında.
Ha.
Onu da çözmüşler. Burada da bu transferin oluruna girme nedeni Kante.
Çünkü oyuncu çok istiyor buraya gelmek.
Çok istiyor. Ben diyor Fenerbahçe'ye gideceğim diyor.
Bir de tabii şimdi Kante için şey de önemli abi. Yani Kante formda bir oyuncu. Dünya Kupası'nda da oynamak istiyor. Şimdi Al Ittihad'daki performansınla Fenerbahçe'de Avrupa arenasında gösterdiğin performans seni milli takıma taşımak için çok önemli olacaktır. Muhtemelen o yüzden de Kante buraya gelmek istiyordur. McKennie.
McKennie'yi anlatayım. Neden Kante McKennie dedim oraya.
Evet.
McKennie'nin sezon sonu Juventus'ta sözleşmesi bitiyor. Kanadalı değil de Amerikalı diye biliyorum. Jonathan David Kanadalıydı.
Bakayım hemen.
Bu Amerikalı. ABD milli takımında oynuyor. Hocanın Leipzig ya da Schalke'den, sen beni bilgilendir, eski öğrencisi.
Amerikalı evet abi.
Amerikalı. Hangi takımdan eski öğrencisi? Ona da bir bakar mısın?
Schalke.
Schalke'den.
Hı hı.
McKennie'yi Fenerbahçe çok istiyor. Görüşmeler var. Sezon sonu muhtemelen McKennie'yi de çekecekler. Yani gelecek sezon Fenerbahçe'nin orta sahası %90 şöyle olacak. Bartu İsmail kadro derinliğinde kalacak. Bartu İsmail, Kante, Guendouzi, McKennie. Çok iyi bir orta saha.
Çok iyi.
Şimdiden de iyi bir golcü çekmek istiyorlar ki John Duran'ın kalmama ihtimali yüksek. En-Nesyri zaten gidiyor. Sezon sonunda Dünya Kupası olduğu için, Dünya Kupası'nda olduğu için iyi futbolcular, golcüler alamazsın. Şimdiden çekmek istiyorlar böyle bir golcüyü. İşte Newcastle'dan, Tottenham'dan baktıkları işte Wissa var, Mathys Tel var. Yine Marmoush'u kiralamak için Manchester City ile temaslar var. Oradan 6 aylık bir oynayabileceği takıma gitmek istiyor. Mısırlı Marmoush. Böyle hamleler de yapmaya çalışıyorlar. Sezon sonu Fenerbahçe'nin iki tane bonservissiz oyuncu alacağını düşünüyorum. Bir tanesi McKennie, Amerika Birleşik Devletleri vatandaşı. Milli takımında da oynuyor. Juventus'tan. Bir tanesi Utrecht'ten Faslı El Karuni.
Sol bek miydi?
Sol bek.
Hı hı.
El Karuni, Utrecht, McKennie, Juventus, bunları bonservissiz çekmek için çalışıyorlar. Hatırlarsan Arabistan'dan döndüğünde 2 gün önce Sayın Ertan Torunoğulları yaz döneminin transfer çalışmalarını da yapıyoruz dedi.
Evet.
Yaz döneminde Fenerbahçe McKennie ve El Karuni'yi bedelsiz almak için çok yol aldı. Arap Yarımadası'ndan da bazı futbolcularla yaz dönemi içinde görüşüyorlar. Şimdi aklına şey gelecek Muzaffer. Başkan Haziran'da seçim koydu, açıkladı. Aday olup olmayacağını da söylemedi. Var mı ki seçim yazın transferine hazırlanıyor? Demek ki ben şampiyon olurum kalırım diye düşünce var demek. Oralara sonra girelim.
Yani evet çok seçim konuşmak istemiyorum ben de.
Ama bunu da söyleyelim yani.
Ama tabii oradan okuma yaparsan da dediğin gibi oluyor. İşler iyi gidiyor.
Edson'un da özür dilerim lafını unutma.
Alvarez.
Edson Alvarez'in de 22 milyon euroluk zorunlu olmayan bir satın alma maddesi var. Onu kullanmayacaklar sezon sonu.
Kante gelirse Fred gidecek. Sezon sonuna kadar Edson kalacak. O da İngiltere'ye dönecek.
Edson Alvarez nedense yani bir hışımla geldi ama çok mevcut kadroda oturmuyor sanki, değil mi abi? Düşünmüyor yani Tedesco'da.
Ya iyi oyuncu ama
İyi oyuncu bence de ama sanki Tedesco'nun istediği şeye, sisteme uygun değil gibi yani.
işte Fenerbahçe daha iyisi lazım.
Mourinho gider ayak aldırdı onu bize işte.
Daha iyisi lazım. Bak Kante'yi Tedesco da çok istiyor.
Abi Kante'yi kim istemez ki?
34 yaşında falan filan demiyor. Bakmışlar adamın piresine.
Ahmet Konanç bize Kante'yi getir. Yap abi yangını.
Ya bugün şarkı yok.
Yangını yap. Bize Kante'yi getirmen lazım.
Yangın yapmaya gerek yok ki. Kante ile ilgili işler çok olumlu.
Olumlu da abi.
Bana denilen şu kardeşim.
Şimdi şöyle bir şey var Kante ile alakalı. Ben sana şöyle söyleyeyim. Şimdi o Ertan Bey öyle bir hani şey oldu ki işte o çıkan videolar falan. Şimdi Allah korusun bu transfer yatarsa hemen üşüşecekler yani. Çünkü hazırda bekleyenler var.
Tabii tabii. Bizim Yakup yine demiş yani Kante'yi Galatasaray alsın, gol atar Fenerbahçe'ye falan filan filan. Ya var ya. Talisca'yı bırak bugün herkes alır. Talisca ile de yıllık 5 milyon eurodan yeni bir anlaşma yapacaklar.
Yapılsın abi.
2 değil 3 yıllık basın anlaşmayı.
Yapılsın abi.
Bugün bırak herkes peşine koşar ama Talisca da Fenerbahçe'yi çok sevdi. Galatasaray anında Talisca'ya gider. Ama Galatasaray şu anda kendi dertleriyle uğraşıyor.
Herkes gider. Ne gibi?
Bak Galatasaray'da ben Galatasaray'dan panik transferler bekliyorum.
Hmm.
Hatalı, pahalı panik transferler bekliyorum. Atletico Madrid maçında yenilgi ihtimalleri çok yüksek.
Ne öyle?
Arkasından bir daha cumartesi günü hiç sevmedikleri Olimpiyat Stadı Karagümrük maçı.
City. Ha şey Karagümrük.
Bu hafta zirvede lider değişebilir. Fenerbahçe lider olup bir daha hiç bırakmayabilir. Aynı zamanda sevgili Muzaffer, Galatasaray'da yani Uğurcan Çakır, Okan Buruk, Okan Buruk, Dursun Özbek, işte maaşlarına zam isteyenlerle yönetim arasında böyle sorunlar var, problemler var.
Bir soğuk savaş mı var?
Yani orada saha içi, saha dışı problemler var. Bir de bak Tedesco'ya bak, maç sonu bütün oyuncular hocanın gözüne bakıyor. Benim yanıma da gelsin, bana da sarılsın. Çünkü Fenerbahçe'de takım Tedesco'ya biat etmiş.
Evet.
Okan Buruk'a bak, oyuncularla falan maç içinde, maç sonunda falan hiç kimse Okan Buruk'un yanına gitmiyor. Göz teması kurmuyor.
Yok.
Oyuncular Okan Buruk'u artık biat etmiyor. Fenerbahçe'de farklı.
Okan Buruk kendini düşünüyor bence zaten.
Orada bir kopukluk var. Kendini mi düşünüyor?
Tabii.
Belli oluyor değil mi?
Çok.
Çok.
Yani ben ne yapacağım noktasında.
Başkanı bile ateşe attı ya. Maddiyata bakmadan adam alacağız.
Abi şimdi bak. Bir bak şimdi Ahmet abi bir geriye dönüp düşünelim.
Nasıl ya, bunu bu teknik direktör söyleyemez.
Şimdi Süper Kupayla başladın. Süper Kupayı ezeli rakibine verdin. Fenerbahçe'ye kaybettin.
Evet.
Ondan sonra gittin Gaziantep'e puan kaybettin. Önündeki ilk maçında Atletico Madrid maçı. Futbol bu. Galatasaray da şanslıdır. Tam böyle bayır aşağı gidiyor derken şimdi yenerler Atletico Madrid'i.
Ya yensinler ülke puanı ama öyle bir tablo yok.
Yensinler ülke puanı da.
Sen Atletico Madrid'e hangi oyunla ya yetişecek mi Osimhen?
Yok.
Daha gelmedi.
Bilmiyorum yani oynayacak diyorlar.
Özel uçağa atlayıp İstanbul'a geliyor diye Galatasaray medyası sosyal medyada hava yaptı. Özel uçağa atlamış, Nijerya'ya doğum günü partisine gitmiş.
Evet.
Bugün gelsen olur, yarın maç var.
Ama çat diye oynatır hoca. Bak Osimhen'i oynatmadı derler bu sefer.
Tabii tabii.
Kendini kurtarmaya çalışıyor ya Okan Buruk. Çat diye oynatır. Ya Osimhen bu sene çok fark yaratmadı ki.
Allah
İyi topçu mu? İyi topçu.
6 gol 6 golü var ligde.
Yani. Talisca'ya bak abi. Kaç gol atmış? 19 gol mü atmış? 20 gol mü atmış?
Ya tabii golden ziyade Osimhen'in o ön alan baskısı çok etkili oluyor.
Yani. Tam o Jhon Duran'da da var. Bak Jhon Duran girdi, Alanya maçını kazandın. İlk 11'de oynamaması da hataydı. Jhon Duran'ın mesela. Bu arada Fenerbahçe'nin Semedo'yu mutlaka bu Avrupa maçında da oynatması, Göztepe maçında da oynatması, Alanya'daki gibi gerekirse yine kötüyse ikinci yarıda çıkar ama kazanması lazım bir an önce.
Hı.
Fenerbahçe'nin geriden oyun kuran sağ bekine Semedo'ya ihtiyacı var. Sakatlanmadan önce ne kadar kıymetliydi.
Tabii tabii.
Sakatlanınca ah dedik. Levent'e dediğimiz gibi. Semedo'yu bir an önce maç ritmine sokmak lazım. Şampiyonluk yarışı kızıştıkça Semedo'ya çok ihtiyaç olacak. Bir de sevgili Tedesco. Ya Jadon'ı koy sol beke.
Ne oldu?
Yiğit Efe Demir'i koy sol stopere. İşi bitir ya. Mert Müldür, Oğuz bilmem ne arama. Yiğit Efe Demir bu takımın artık ilk 11 oyuncusu. Bir mücevher. Çok da güzel oynuyor. Jadon da sol bekte daha iyi oynuyor. Levent'in dönmesi falan zaten 1-1,5 ayı bulur hazır olarak dönmesi. Her sakatlık geriye gidiş demek fiziken, dinamizm olarak da. Ben oraya Jadon'ı koyarım, Yiğit Efe Demir'i koyarım. Semedo'yu bir an önce alıştırırım. Skriniar orada tamam. Merkezi de Kante gelene kadar Guendouzi, Fred ya da Guendouzi, Alvarez yapar. İsmail'i biraz keserim. Kerem'i de biraz kesip dinlendiririm. Musaba'yı koyarım. Asensio'yu koyarım. 10 numaraya Talisca'yı koyarım. Jhon Duran'ı koyarım. Yürü git ya. Yürü git abi.
Vardır hocanın bir bildiği ya.
Vardır tamam, saygı duyuyoruz. Sen de bize ateş atma da.
Atmıyorum ya.
Mesela ben ilk yarıyı eleştirdim. Bana kızıyor. Hocaya yine sallıyorsun. Ya ne alakası var? İlk yarıyı hoca kendi de eleştirdi.
Hayır.
Dedi ki ilk yarıdan benim ders almam lazım.
Hayır.
İzlemem lazım dedi.
Abi orada sana %100 katılıyorum ki aynen öyle 45 artıda o top direğe çarpmasa döndür hadi atman gerekecekti ikinci yarıda abi 3 tane gol öne geçmek için.
Çok büyük hataları var ilk yarıda. 3-1 olabilirdi maç.
Ha, belki atardı Fenerbahçe ama katılıyorum sana yani şeyde yapmamak lazım. Nasıl körü körüne eleştirmemek de lazım. Körü körüne de her yaptığı doğrudur dememek lazım ki zaten hoca abi bence sizlere, bizlere söz bırakmıyor. Zaten kendi öz eleştirisini yapıyor basın toplantısında. Katılıyor musun? Yani şeye bırakmıyor.
Bak orası çok iyi zaten. Kendi öz eleştirisini yapan, ikinci yarıda direkt hatalarını değiştiren bir adam.
Direkt yapıyor. Evet, o müthiş değerli bence.
Biz eleştiriyoruz. Niye eleştiriyorsun diyorsun. İlk yarıyı kendi de eleştiriyor zaten.
Aynen öyle.
Yani Tedesco'nun hataları da var, artıları da var. Artıları şöyle güzel. Anında hatasını fark edip değiştiriyor. Bu kıymetli. İki şey rica ediyorum. Yayını like edelim.
Evet, lütfen.
Çok önemli. Bir de merak ediyorum. Şimdi ben bir 11 yaptım koydum. Mevcut kadrodan ama Kante'si işte Lookman'ı falan yazmayın. Mevcut kadrodan Fenerbahçe'nin ideal 11'i sizce nasıldır? Yorumlara yazın.
Lütfen.
Okuyacağım, merak ediyorum.
Evet. Şu anda da video bitince yazsınlar değil mi?
Video bitince şimdi yazmayın.
Orada çünkü şey yapsın, kalsın.
Yorum kısmına yazın. Burada uçup gidiyor şimdi.
Evet, burada uçup gidiyor.
Chat'e yazmayın, yoruma yazın. Canlıdan çıkınca yazın.
Peki. Lookman meselesi.
İtalya'ya gidiyorlar.
Evet.
İtalya'daki görüşmelerde Atalanta ile Lookman için tekrar görüşülecek. Fenerbahçe tarafından aldığım bilgi şu. Biz çok iyi bir teklif verdik diyorlar. Şu anda Lookman için buradan Galatasaray'ın ya da Avrupa'dan bir başka takımın yaptığı böyle bir teklif yok diyorlar. Kendilerine güveniyorlar. Lookman'ı zorlayacaklar. Nunez'e bakıyorlar. Bunlar olmazsa diye işte Matias Tel, Marmoush, o taraflarda işte bu Newcastle'daki Wissa galiba, onunla da ilgileniyorlar. O Newcastle'daki çocuk için Musa Sow'un daha golcüsü, daha yıpratıcısı diyorlar. Oraya alışamadı bir tek diyorlar. Onu da bir araştırdım. Yani ben Fenerbahçe'nin Kante'den sonra takıma cuk diye oturacak bir forvet daha alacağını düşünüyorum. Bunları çözeceğiz diyorlar. Ve başkan şunu kafaya takmış. Ben diyor bu sene şampiyon olacağım. Avrupa finalinde zorlayacağım. Kante'ye de bunu söylemişler zaten. Ama Avrupa'yı bu kadar bir yandan götürmeye çalışmak genelde zarar veriyor.
Değil mi lige?
Lige zarar veriyor.
Katılıyorum sana.
Bak John Duran'ın cezası kalktı. Aston Villa maçı öncesi bir maçı indirildi. Aston Villa maçında oynayacak duruma geldi.
Orada tebrik edelim yönetimi abi.
Tebrik edelim ama Aston Villa maçında cezası kalktı, oynayacak. Haber geldi, Tedesco kesti. Yorulmasın, Aston Villa maçında oynasın diye. John Duran yokken ilk yarıda mahvoldun. O girince düzelttin işi. Çünkü John Duran çıkarmıyor rakibi. En kötü göründüğü, gol asist yapmadığı maçta bile öyle gördüğün zaman bile stoperleri sırtına alıyor. İşte Aston Villa maçını düşündüğü anda Alanya gidiyordu. Şimdi Aston Villa maçında yıpranırsın, Göztepe gider. Allah'tan iki tane önemli Bokele ile Hamilton isimli iki uzun boylu santrforu, as santrforu kart cezalısı durumuna düştü de Fenerbahçe açısından olumlu bir şey.
İyi oldu.
Ama yine Göztepe Göztepe'dir. Yani ben Avrupa'yı da zorlamanın lige zarar verdiğini düşünmüyorum, biliyorum.
Katılıyorum sana.
Galatasaray da götüremiyor Avrupa ile ligi. Fenerbahçe'de çok zor yani.
Abi üzüyor bu durum beni biliyor musun? Bu kadar yani hem Galatasaray için hem Fenerbahçe için gerçekten artık inanılmaz paralar harcanıyor.
Abi Galatasaray yapsın.
Yok abi.
Bu dediğim paraları daha çok harcayan Galatasaray, yıllardır zaten Türkiye'de şampiyon olan Galatasaray niye Avrupa'da başarı elde edemiyor? Fenerbahçe bu hesabı sormak için erken. Fenerbahçe elde ediyordu. Yarı finaller, çeyrek finaller 2011. Ki 2011'den sonra bir daha yaptı. Galatasaray Fenerbahçe'nin yaşadıklarını yaşasın bakayım, bu kadar gidebilir mi? Bu eleştirileri Fenerbahçe yaptırtmam. Onlar olsun önce başarılı Avrupa'da olabiliyorlarsa. Fenerbahçe önce burayı toparlamaya çalışıyor. Onlar da her Şubat'ta eleniyor.
Doğru söylüyorsun.
Saygılar.
Doğru söylüyorsun.
Like edelim.
Like edelim, o önemli.
İlk 11'inizi yazın.
O önemli. Bir de şu mesela şu konuya bir ufak değinelim, sonra yavaş yavaş toparlarız. Sen bu Galatasaray'daki transfer sürecinin bu yavaşlığını neye bağlıyorsun abi?
Abi bir maddi kaynak hazırda kalmadı demeyelim de istenen seviyede bir maddi kaynak olsa çat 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 Galatasaray almaz mı?
Yok mu? Kalmadı mı para? Hazır.
Demek ki maddi yatta nakit dönüşünde, işte sermaye dönüşünde transferle ilgili bir problem var ki bütün takımlarda genel olarak var da Galatasaray'da da var demek ki. Bu transferler çat çat bitmiyor abi. Sayın Kavukçu Lookman'a şeye gitti, İtalya'ya gitti. Arkadan Lookman haberi patladı. Bilmem ne patladı. Geldi uçaktan indi. Kim var? Kavukçu'nun yanında Gardi var, menajer. Hani nerede Lookman? Hani nerede topçular? Demek ki bir problem var. Yani
Orada bir sıkıntı yaşıyorlar.
her baharın bir kışı var yani. Bazı kışlar sert geçer.
Çok çok gergin Galatasaray taraftarı.
Bazı kışlar sert geçer.
Öyle mi diyorsun? Bu kış sert mi geçecek?
Ne diyorlar İngilizce'de? Winter is coming.
Winter is coming. Jon Snow.
Winter is coming. Bazı kışlar sert geçer.
Winter is coming. Vay
1959'da daha sert bir kış yaşanmış. 1959 öncesinde. O kışları hatırlatacak süreçler olabilir bize.
be. Öyle mi?
Bak.
Neye bakayım?
1959 öncesinde çok sert kışlar yaşanmış.
Hı.
1959 öncesi gelebilir kış olarak.
Ha.
Bazıları için. Bazılarına bahar olur. Bazıları o kışları seviyor. Hep kupa almış.
Dominasyon bekliyorsun.
Bakacağız. Taşlar yerine oturuyor yavaş yavaş.
Vay arkadaş, çok iddialı gördüm seni. Süper chatleri getirelim ekrana.
Hadi bakalım.
Haluk Bey, Eray Yazgan'a hapis cezası verildi. Bahis ve şans oyunları teşvikten ama hüküm ertelendi. Bu işin üzerine gitmesi lazım Fenerbahçe'nin. Hatta Lütfü Arıboğan 3 Temmuz süreci içinde bastırması lazım. Bu çok katıldığım bir konu benim. Burada mevcut yönetimin eksik ve sessiz kaldığını düşünüyorum 3 Temmuz konusunda. Lütfü Arıboğan gözaltına alındı. Orada bazı isimler gözaltına alındı ama Fenerbahçe kulübü orayı çok sessiz sedasız geçti. Bence geçmemeli abi. 3 Temmuz davası Fenerbahçe'yi ilgilendiren bir davadır. Kişileri bağlamaz. Eğer hangi başkan ve hangi yönetim varsa Fenerbahçe'nin başında bu olayı şey yapmalı, bastırmalı. Ben katılıyorum yani Haluk Bey'e kesinlikle. HVE 1907 Duran iyi iş.
Dikkatli oku, tamam.
Tamam. Duran iyi işler yapıyor belki ama idaresi zor, istikrar yok. Geriye gelip top alıyor. Lakin ceza sahasına geç dönüyor. İstikrarlı gerçek bir forvet şart. Duran'ı beğenmeyen bir izleyenimiz abi.
Ben beğeniyorum abi.
Valla ben de beğeniyorum Duran'ı.
Ben Duran'ı beğeniyorum abi.
Kesinlikle. Peki.
Benim yayını sabitlersin sonra Twitter'a. RT ettim.
Sabitleriz ya. Daha yayın bitmedi. Şimdiden sosyal medya şeyine düştün ya.
Ürünümüzün, malımızın peşindeyiz.
İşte abi seni zaten yeterince arka plandan nereden nerelere alabiliriz deyip.
Ekip muhteşem ya. İki Burak'a da teşekkür ediyorum.
Vallahi abi yani
Bütün ekibe. Muhteşem. Bu ekip Aydın Cingöz ve ekip muhteşem.
ekibimiz konusunda
Yani içeriği satmayı olma olma.
mütevazı olamayacağım yani. Yani rakibimiz yok, öyle söyleyeyim.
Yok yok, çok iyisiniz. Burak kardeşlerime selamlar.
Çok şükür bir süper chat daha geldi. Onu da ekrana getirelim, sonra yavaş yavaş toparlayalım. Yunus Bey, Ahmet abinin kurduğu kadroya okeyim. Sadece İsmail ve Fred'i karşımdaki rakip analizine göre değiştirebilir. Asensio Talisca ikilisini bozmamak lazım demiş. Bu da olabilir.
Kesinlikle. Ben bozmadım zaten.
Bir tane daha geldi. Yaşar Bey, Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final düzeyinde takım olmak bu lige Mart ayında şampiyon olmak demek demiş. Doğru.
Güzel güzel bir kıyaslama.
Doğru. Peki. Var mı abi eklemek istediğin?
Çok teşekkür ediyorum.
Nereye gidiyorsun buradan?
Ha?
Nereye gidiyorsun buradan?
İşlerim var.
Peki.
İşlerim var. Lütfen yayını like edelim. Hype edelim. Yorum kısmına. Şimdi chat'e değil, yorum kısmına canlıdan sonra mevcut kadro içinden nasıl bir ilk 11 sizin idealinizdir onu yazın. Merak ediyorum, okuyacağım. Saygılar, sevgiler. Hoşça kalın.